Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Evet arkadaşlar, bu videoda biraz sıra dışı bir videoyla karşınıza geliyorum. Almanya'da Bilim Müzesi'ni gezdim. Evet arkadaşlar, Almanya'yı Almanya yapan aslında Almanya'nın bilim insanları, bilime olan merakı, mühendisleri, profesörleri, Almanya'yı bu kadar zengin yapan, refah içerisinde bulunduran, barış içerisinde bulunduran bunlardır arkadaşlar. Ben de zaten bunu düşünüyorum. Eğer ki bir ülke refaha ve feraha, barışa ulaşacaksa bunu ancak bilimle, mantıklı düşünen insanlarla birlikte yapabileceğini düşünüyorum. Umarım bu videoda öteki videolar gibi sevilir, beğenilir, paylaşılır. Ama ne olursa olsun konseptin dışına çıkmış olsam bile bu kanalımda bu tarz bilimi öne çıkaran videolar da yapmak istiyorum. Bu benim kişiliğimle alakalı. Kişisel YouTube kanalı olduğundan da biraz da benim hoşuma giden şeylerden bahsetmek istiyorum. Almanya'da Evrim Müzesi'ne gittim arkadaşlar. Biliyorsunuz Almanya bilimin merkezi. Dünyada en çok bilim buralarda yapılıyor. O yüzden de evrim gibi bilimi seven insan için de gidilecek o kadar çok müze var ki bunların birçoğuna gideceğim yavaş yavaş ve oradan videoları da sizlerle paylaşacağım. Umarım eğlenirsiniz. Lütfen bu videoları ideolojik fikirlerden bağımsız bir şekilde izleyelim. Bilimle ideolojiyi karıştırmayalım birbirine. Sonuçta bilime karşı insan iseniz bilimin bize verdiği her türlü nimetten vazgeçmemiz gerekiyor. Mesela o telefonu da elinden bırakman lazım. Başın ağrıdığında aspirin de içmeyeceksin. Bilgisayarı da kullanmayacaksın. Elektriği, arabayı, uçağı, benzini, bunların hiçbirini kullanmayacaksın. Çünkü bunların hepsi bilimin ürünüdür arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Bundesliga Hiratötü, ich bin heiße Hiratötü. Ninja Kaplumbağa sevenler çak. Australopithecus africanus. Oradan da iki kol çıkıyor arkadaşlar. Homo rudolfensis. Artık ilk insana benzer maymunların evrimini görüyoruz. Homo habilis bizim kuzenimiz olan ama Homo erectus artık ayağa kalkan ilk insanımsı hayvan diyebiliriz. Evrimi de bir buçuk milyon yıl önce olmuş. Oradan da sonra Homo sapiens'e geçiyoruz artık. Akıllı insan diyebileceğimiz, alet yapabilen ilk akıllı insanlar diyebileceğimiz gruba geçiyoruz. Ondan sonra da Homo sapiens neanderthalensislere geçiyoruz. Bize en yakın alt tür diyebileceğimiz bir tür. Ondan sonra da en son ayakta kalan Homo sapiens sapiens, modern insan diyebileceğimiz, yani bizlere geçiyoruz. Yıllar önce bir makale okumuştum. Acaba Homo sapiens sapiensler Neandertallerle çiftleşmişler mi diye bir araştırma vardı. Çok gülmüştüm. Bunu diyen insanlar Anadolu'ya gelseydiler, Anadolu'da damacanaya atlayan insanları görünce kesin yapmışlardır derlerdi. Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz.
Burada da gerçek fosiller var arkadaşlar. Şöyle. Deminki gösterdiğim evrim ağacının, bakın mesela yirmilik dişler bizim artık çenemiz küçüldü diye fazlalık oluyor arkadaşlar. O yüzden çekmek zorunda kalıyoruz. Ama ilkel insanlarda hala yirmilik dişler çiğneyici dişler olarak kullanılıyor zamanında. Bu da herhalde bu Homo africanus, bunlar Avustralya'da bulunan insan cinsi arkadaşlar. Tabi şu an hayatta değiller. İnsan iskeletinin simülasyonu. Bunlar tabi maymun. Bakın şurada göstereyim. İnsanı insan yapan frontal lobu önde kalıyor arkadaşlar şu bölgede. Bakın insanda ne kadar gelişmiş böyle ileri doğru, çünkü büyük frontal lob. Ama maymunlardaki frontal lob bölgesi çok da gelişmemiş. O hayvanlarda zaten o kadar da alet yapamıyorlar, düşünemiyorlar. Yani buradaki sırf frontal lobtan bile öne çıkıp da hangi maymun cinsinin ne kadar akıllı olduğunu da görebiliriz. Buradaki haritada noktaları görüyorsunuz. İnsanlar, fosiller nerede bulunduğunu gösteriyor noktalar. Ondan sonra bakın Neandertallerde şu kaş bölgesi, şu göstereyim şöyle, daha alın daha geride ve kaşlar daha ileride oluyor. Bende de bol miktarda Neandertal geni olduğunu düşünüyorum. Şuradan baktığınız zaman siz de göreceksiniz. İlerleyen günlerde D N A testi yaptıracağım arkadaşlar. Merak ediyorum. Genlerimde hangi insan ırkları var, hangi bölgeden daha çok e, genim var. Bunları merak ediyorum. İlerleyen zamanlarda ben de yaptırmayı düşünüyorum. yüz euro civarında yaptırırız, ne olacak? D N A'mla ilgili hem araştırmalar da yapmalarına izin vereceğim. Bilime bir katkım olmuş olur böylelikle. Hmm. Bakın bunlar hep gerçek fosiller arkadaşlar. Bu tabii insanla alakası yok. Başka bir... Ha şu. Bu da işte e, bu Neandertal olması lazım. Aynen Neandertal yazıyor zaten. Çünkü zaten arkadaşlar şeyine bakmasına gerek yok. Bak alın geride, frontal lob çok gelişmemiş. Gözler daha büyük ve kaşın olduğu bölgeler daha ileriye doğru çıkıntılı. Homo sapiens sapiens de, yani şu anki insanlarda hem frontal lob hem de arkadaki kısım daha gelişmiş, ileri doğru alın gitmiş ve o kaş bölgesi daha küçülmüş. Oradan anlayabilirsiniz direkt. Hangisi Homo sapiens, hangisi Homo Neandertal. Hmm, bu neymiş? Arkeologların eşyaları arkadaşlar. Aha, o silah var. M P üç, aynen M P üç silahları da var. Araştırma yaparken herhalde köylüler, oradaki insanlar saldırmasın diye. Bakın o zamanki paralar, gözlük, saat kimin bu acaba? Aa, İngilizcesi yok mu ya?
Neyse, İngilizcesi yokmuş. Şimdi ben şeye sorayım. Evet arkadaşlar, burada da memeli hayvanlardan insana evrilirken değişiklikleri böyle gösteren bir tablo var. Mesela ağız yapısındaki değişiklikleri anlatan bir resim dizisi. Bakın insan ağzına kadar nasıl değişiklikler göstererek geliyor. Burada yediği besine göre, iklime göre değişiklikler yaparak mutasyonlar sayesinde günümüze böyle geliyor. Bu da mesela yandan kafatası evrimini gösteren önemli bir dizi. Bakın. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Beyin fonksiyonları geliştikçe beyni koruyan kafatasının daha büyük olması lazım arkadaşlar. Bakın zaten de görüyorsunuz insanın ne kadar ötekilerinden büyük olduğunu. Burada da hani şu beyin sadece hayatta kalma, üreme, beslenmeye işe yarayacak. Yani korunma falan bu tarz şeylere işe yarayacak beyin. Şu beyinle de mühendislik, uzay teknolojileri geliştirebileceğin bir beyin. Yani anında çıkmış bir olay değil arkadaşlar. Şu beyinden şartlar el, el verdikçe, imkanlar el verdikçe şu beyine ve şu beyinden de şu beyine, şu beyinden de daha komplike olan şöyle bir beyine evrim sonucu medeniyetler ortaya çıkıyor. Bakın bir de bu beyindeki kıvrımlar ne kadar çok olursa o kadar daha komplike işler yapacak bir işlemciye sahip olmuş oluyorsunuz. Bilgisayardaki işlemciyle öyle bir alegori yapmış oldum. Bu da elin evrimi arkadaşlar. Bildiğimiz eller. Bakın. Beş parmak, beş parmak, şöyle kabaca bir beş parmak ve şöyle daha ince nazik işler yapabileceğimiz Homo erectus'ların artık eli. Hani ayağa kalkmış primatların eli diyebiliriz buna. Bu da ayağın evrimi arkadaşlar. Şöyle. Şu örümceğe baksanıza arkadaşlar. Bizim dünyaya ait bir şey değil gibi duruyor değil mi? Ne kadar korkunç. Şu büyük olan dişi örümcek, küçük olan da erkek örümcek. Bunların bir de dramatik bir hikayeleri var arkadaşlar. Şurada yazıyor. Bu erkekle dişi çiftleştiğinde, çiftleştikten sonra spermlerini dişiye aktardıktan sonra dişi örümcek erkek örümceği yiyormuş arkadaşlar. Çok az erkek örümcek kurtulabiliyormuş. Kurtulunca da penisini kırarak kurtulabiliyormuş en iyi ihtimalle. Yazık yani, bir iş tutacağım diye kırk yılın başı. İnsana bu da yapılmaz herhalde değil mi? Abazan arkadaşlara söylüyorum. Hani daha iş tutamadık, daha milli olamadık diye üzülmeyin. Milli olup da başına gelenleri de görüyoruz burada. Burada arkadaşlar fillerin evrimini gösteriyor. Bu da bulunan fosiller. Sizi yeteri kadar heyecanlandırmadıysa şöyle gösterebilirim. Bulunmuş mamut fosili günümüze gelmiş. Kendini koruyarak.
Şu bacak kemiklerinin yüz bin yıl önce arkadaşlar yaşamış bir mamut iskeleti. Şu iskeletleri bu kadar yakından izlememizi müsaade edeceklerini düşünmüyordum. Gerçekten çok heyecan verici. Bu fosil arkadaşlar. Şimdi göstereceğim hayvana ait. Şuna bakar mısınız? Ne kadar heybetli, ne kadar... Bakın şu an sizde olan omurgayla şunun arasında büyük bir fark yok arkadaşlar. Şu balinanın iskeleti. Bakın şöyle iskelet fosiliyle böyle minyatür organların kombinasyonunu sergiliyorlar burada. Kalbi, dalağı, burada da rahmi ve yavrusu. <laughs> İlginç bir olay. Evet arkadaşlar, burada iki tane resim görüyorsunuz. Neden maymunlar insanlar gibi çok fazla ayakta duramıyorlar? Onun fotoğrafı. İnsanların arkadaşlar ayağa kalkarak elde ettikleri birçok avantaj var. Tabii bunun yanında birkaç dezavantaj da var. Dezavantajlardan biri de bel ağrısı, sırt ağrısı. Biz insanlar olarak şu an yapay bir şekilde sırt kaslarımızı ve karın kaslarımızı güçlü tutmamız gerekiyor. Bunu da özel antrenman programlarıyla yapabiliriz. Ayağa kalkmamız evet bir anlamda bize avantaj kazandırdı evrim sürecinde. Şöyle göstereyim. Ama bütün yükü artık omurga sistemimiz çekmeye başladı. Dört ayağıyla birlikte yürüyüş yaparken omurga sistemine bakın. Çok da yük düşmüyor. Çünkü dört ayak üstünde artık yükü taşıyoruz. Ama ayağa kalktığımızda dört ayak değil de iki ayak ve dik bir şekilde ayakta olduğumuz için omurga sistemimiz hem flexible olması hem de yükü taşıması zor olduğu için bel fıtığı sorunları yaşayabiliyoruz. O yüzden bizim insanlık olarak body salonlarında göğüs kası, omuz kası, kol kasından ziyade sırt kası çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Bel ve sırt, karın kası çalışmamız lazım ki bu dezavantajı süspanse edebilelim.